Koronavirüsle mücadele kapsamında ilan edilen kısıtlamalarla ilgili yeni bir dönem başlıyor. Erdal Kuruçay, günaydın, yayınımıza hoş geldin. Seni dinliyoruz.
Günaydın Erkan Tan. bir Haziran'da başlayan kademeli normalleşme artık yerini bir Temmuz, yani bugün itibariyle tam normalleşmeye bıraktı. Hayatımızda da önemli değişiklikler olacak. Mesela kısıtlama sıfır beşte son bulmuştu. Son kısıtlama artık akşamları ve hafta sonu kısıtlaması olmayacak. Bu en önemli, önemlilerinden bir tanesi. Tabii önemli değişiklikler maddeler halinde anlatmaya devam edelim. Sokağa çıkma kısıtlaması sona erecek demiştik. Öte yandan şehirler arası seyahat kısıtlaması uygulaması da kaldırıldı. Yani bir ilden başka bir ile geçerken herhangi bir seyahat izin belgesine ihtiyaç duyulmayacak. Öte yandan faaliyetlerine ara vermiş tüm iş yerleri, sinema salonları kapılarını açacak. Biz de Taksim Meydanı'ndayız. Burada da sinema salonları var, dükkanlar var, mağazalar var. Hepsi tam kapasite çalışmaya devam edecek. Nargile salonlarında kısıtlama sürecek. Restoran, lokanta ve kafelerde müşteri sınırı olmayacak. yüzde elli kapasiteyle çalışıyordu. O sınır da kaldırıldı. Kahvehane, kıraathaneler yeniden oyun oynanabilecek. Müzik yayınları da saat yirmi dörde kadar yapılabilecek. Öte yandan konser ve festivaller de yeniden başlayacak. Bugün itibariyle nikah ve düğünlerde yiyecek içecek ikramı da yapılabilecek. Kamu kurum ve kuruluşlarında normal mesai düzenine geri dönülecek. Yarı zamanlı çalışıyordu. Esnek çalışma dönemindeydi memurlar. Bugünden itibaren de tekrar eski düzenlerine devam ettirecekler. Yoğunlaştırılmış denetim de hemen her noktada devam edecek. Önemli ana arterlerde her noktada polis ekiplerinin denetimleri devam edecek. Evet, koronavirüs tedbirleri kapsamında bir Haziran'da başlamıştı. Ve şu anda da artık bir Temmuz, yani tam normalleşmeyi konuşmaya başladık. Bugünden itibaren de hayatımızda önemli değişiklikler olacak. Onların en başında hiç şüphesiz ki sokağa çıkma kısıtlamaları vardı akşamları ve hafta sonları. Bunların tamamen kaldırıldı. En sonuncusu sıfır beşte son bulmuştu ve artık akşamları kısıtlama olmayacak diyelim ve Taksim'den sözü tekrar merkeze bırakalım. Erkan Tan.